Polis memuru Derek Chauvin'in avukatları diyor ki George Floyd'u polis memuru öldürmedi. George Floyd'un vücudunda bulunan uyuşturucular onun nefessiz kalmasına sebebiyet verdi ve öldürdü. Savcılar da bu teze karşılık çok güçlü bir animasyonla hakimin ve jürinin karşısına çıktılar. Savcılar bugün üç boyutlu bir animasyon hazırladılar. O animasyonun eşliğinde de bir uzman vardı, doktor bir uzman vardı. Animasyonla birlikte polisin George Floyd'un vücuduna nasıl baskı yaptığını, o baskıyla birlikte George Floyd'un nasıl nefessiz kaldığını, nefessiz kalırken George Floyd'un kolunun pozisyonunun e, ters kelepçe yapılmış olmasının, diziyle boynuna basılıyor olmasının George Floyd'un iç organları üzerinde nasıl bir etki yaptığını animasyonla jüriye göstermeye çalıştılar. Burası çok önemli. Belki birçok kişi, ben de öyle düşündüm. George Floyd öldürülürken yirmiden fazla cep telefonu kamerası kayıttaydı. Buna ne gerek var diye düşünmüş olabilir. Ancak uzman eşliğinde bu animasyon görüldüğünde çok önemli ipuçları veriyor bize. Şimdi George Floyd'un nefessiz kalmasına sadece polis memurunun diziyle onun boynuna basması sebebiyet vermiyor. Animasyondan sonra şunu da görüyoruz. George Floyd'un sol kolu arkaya doğru kıvrılmış ve oradan nefes alması tamamen kapatılmış. Nefes yolları onun sol koluyla birlikte arkaya kıvrılarak tamamen kapatılmış. Boynunun da dizle basılıyor olması George Floyd'un neredeyse bir insanın yüzde beşi kadar dahi nefes alamamasına sebebiyet veriyor. Savcıların bu adımı açıkçası avukatları da şaşırttı. Belki de bu Amerika Birleşik Devletleri adalet sisteminde bir ilk. Savunmayı bir animasyon eşliğiyle yapmak. Duruşma ikinci haftasını tamamlamak üzere. Önümüzdeki cuma, yani önümüzdeki hafta sonuna doğru George Floyd'un polis memuruna, polis memurunun George Floyd'u öldürmesinden dolayı nasıl bir ceza alacağına hakimin ve jürinin karar vermesi gerekiyor. Şu ana kadar jüri çok sağlıklı bir şekilde ilerledi. Çünkü oldukça yüksek profilli bir duruşma bu ve Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok kişi o jürilere bir şekilde ulaşmaya çalışıyor. Eğer jürilere ulaşılırsa dava düşüyor, her şey sıfırdan başlıyor. Bunun önüne bugüne kadar çok başarılı bir şekilde geçildi. Amerika Birleşik Devletleri'nde insan hakları örgütleri de George Floyd'u savunan hukukçulara tepki yağdırıyorlar. Diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri adalet sisteminde her şey bu kadar açıkken ve George Floyd'un vücudunda uyuşturucu olmasına rağmen bütün uzmanlar hayır polis memurunun onu nefessiz bırakması öldürdü derken bu savunmanın ahlaki tarafı nerede?